Senin sayende tanışalım mı? İşte oltalı kitabımız, cırtlarımız ve oltamız. Büyük balina okyanusta arkadaşlarını arıyor. Biz de oltamızla ona yardımcı oluyoruz. Hop! Hadi etkinliklere bakalım. Önce yönergeyi okuyoruz. İşte bir gölge eşleştirme oyunu. Karakterleri yerlerinden kesiyoruz ve uygun gölgelerin üzerine tek tek yerleştiriyoruz. Hangisi doğru yerde? Harika. Ve şimdi bir deniz anası tasarlıyoruz. Deniz anamızın kollarını kesiyoruz. İstersek sonra onu dilediğimiz renge boyuyoruz. Ve biraz yapıştırıcıyla tüm kollarını yerleştiriyoruz. Şimdi de sessiz bir rüzgar çanı yapıyoruz. Nasıl mı oluyor? Dikkatlice izleyin. Sessiz rüzgar çanımızın parçalarını kestikten sonra onları balinamıza istersek iple, istersek de kağıt parçalarıyla balinamıza sabitliyoruz. İşte hazır.